Öğretmen sınıfa girmiş, bakmış Osman ağlıyor. Ne oldu lan demiş. Demiş öğretmenim babam beni doğuda akşamı lan demiş. Niye demiş. Biz abim üç kardeşimle beraber annem babam hepimiz aynı odadamda kalıyoruz demiş. Işığı kapattık, herkes uyuyacak olunca. Babam anneme dedi ki gel balım avrat ne olacaksa olsun dedi. O sırada da abime seslendi. Ahmet uyudunuz ses yok. Mehmet uyudunuz ses yok. İbrahim uyudunuz ses yok. Osman uyudunuz deyince buyur baba uyumadım ne oldu deyince beni doğdu demiş. Öğretmen demiş ki ha demiş. Bundan sonra demiş eğer öyle bir şey olursa uyumadıysan da sesini çıkarma tamam mı oğlum, şimdi de ağlama demiş. Tamam demiş Osman. Neyse ertesi gün Osman yine ağlamış vaziyette gelmiş. Öğretmen yine ne oldu demiş. Öğretmenim akşam yine aynı o dediğim gibi oldu demiş. Herkes uyumak için yatağına çekildi. Babam Ahmet uyudun mu ses yok. Mehmet uyudun mu ses yok. İbrahim uyudun mu ses yok. Osman uyudun mu dedi. Ee demiş öğretmen dedi. Ben de sesimi çıkarmadım öğretmenim demiş. Ee demiş. Ondan sonra sonra babam anneme dedi ki avrat ben geliyorum. Annem de babama dedi ki tamam herif ben de geliyorum deyince ben de kalkıverdim. Nereye gidecekseniz ben de geleceğim diye. Kalktılar beni güzelce doğdular demiş ya.